Şinasi. Osmanlı'da daha önce emsali görülmemiş eserler üreten Tercüman-ı Ahval gazetesi yazarı şair Şinasi bir gün yürüyüş yapmak üzere şehrinde bulunan Müntahabat Parkı'na gider. Her zaman gittiği yoldan yine ilerlerken göl kenarında bulunan anka kuşlarına denk gelir ve onları izlemeye başlar. Şinasi, parkta kuşları izlerken aynı parkta yürüyüşe çıkan eski patronu Şinasi'yi fark eder. Eski patronu Şinasi'ye "Efkarlı efkarlı nereye daldın?" diye seslenir. Sesi tanıyan Şinasi gülümseyerek "Eski günleri hatırladım, Manzume Hanım aklıma geldi" der. "Bugün burada olsaydı evlenecektik" diye de ekler. Bunun üzerine eski patronu Şinasi'ye dönerek "Şinasi, artık bunları kafana takma. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen işine odaklan. Mukaddimelerini yazmaya devam et. Bak, tüm şehir seni takdir ediyor. Emin ol, Manzume de bunu isterdi" der ve oradan ayrılarak yürüyüşüne devam eder. Ziya Paşa. İş mülakatlarına hazırlanan Emile alanında çok başarılıdır ve geleceğini hayalindeki işe girip güzel bir şekilde inşa etmek istemektedir. Ancak alanında bu kadar başarılı biri olmasına rağmen içinde sürekli kaygı ve kuşku hali vardır. Bu kaygı hali aynı zamanda Emile'nin kötü rüyalar görmesine ve bu yüzden uykusuz kalıp harap ve bitap düşmesine neden olmaktadır. Günlerden bir gün bu haliyle başa çıkamayan Emile alanında uzman birinden yardım almak ister ve ünlü psikolog Ziya Eşer Bey'in kapısını çalar. Emile'nin dertlerini özenle dinleyen Ziya Bey, önemli gördüğü kısımları defterine not alır. Seansın sonunda Emile'ye bu yaşadıklarının Endülüs Lavellesi sendromu olduğunu, bu sendromdan kurtulmanın çok basit bir yolu olduğunu söyler. Çözüm, Emile'nin kötü düşünceleri terk edip sadece mülakatlara odaklanmasıdır. Psikolog Ziya Eşer Emile'ye bu tavsiyeyi uyguladığında mukaddes zafere ulaşacağını ifade eder. Sendromu atlattıktan sonra ise Emile'ye tek derdinin iş yeri tercihinde hangi ili yazmak olacağını söyler. Son olarak Ziya Bey'in Emile'den ricası atandığı yeri mektupla bildirmesidir. Tüm bunları duyan Emile derin bir huzura kavuşur. Ziya Bey'in tarif ettiklerini birebir uygular ve bu sayede Emile hayallerindeki o işe ulaşır. Namık Kemal. Lisanı Osmanlıca olan bir memlekette edebiyat ile uğraşan Akif Bey, bu memleketin Kanice köyünde yaşamaktadır. Akif Bey'in asıl mesleği babasının da mesleği olan perişan hale gelmiş olan evrakları onarmaktır ve bu yüzden zavallı bir çocukluk geçirmiştir. Akif Bey, küçük yaşlardayken babasını yabancı devletlerin vatanımızı tahrip edip istila etmeyi amaçladığı fakat Osmanlı'nın tarihi bir zafer elde ettiği Vatan yahut Silistre Savaşı'nda kaybetmiştir. Bu olayların etkisiyle Akif Bey, babası Celalettin Bey'in mesleğini sürdürmek istemiştir. Çocukluğu boyunca kara belalar içinde büyüyen Akif Bey, çektiği zorluklara rağmen babasının yolunu takip etmiş, kız kardeşi Gülnihal'e ve erkek kardeşi Cezmi'ye gözü gibi bakmıştır. Mahalledeki ahali de Akif Bey ve kardeşlerini bağrına basmış, Celalettin Bey'in mirası olan Akif ve kardeşlerine özenle bakmışlardır. Silistre muhasarasını anma günlerinde adı İntibah yani uyanış olan bu önemli olayda Akif Bey ve kardeşleri onur konuğu ilan edilmiştir. Daha sonra bu haberi alan Akif Bey ve kardeşleri haber üzerine duygulanmışlar ve çok mutlu olmuşlardır. Ahmet Mithat Efendi. Henüz 17 yaşındayken anneleri Dürdane Hanım'ı kaybeden Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah kardeşler erken yaşta öksüz kalmışlardır. Çerkez Özdenler köyünden akrabaları Felatun Rakım Bey, Tercüman Hakikat gazetesinden Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah'ın annelerini erkenden kaybettikleri haberini okur. Eyvah diyerek yardımcısı Açıkbaş Ahmet Mithat Bey'e hemen Paris'e git ve o kardeşleri bana getir diye buyurur. Bunu işiten Ahmet Mithat Bey Paris'e doğru yola koyulur. Paris'te çocukları bulmak için etrafa soran ancak bir sonuca ulaşamayan Açıkbaş Ahmet Mithat Bey son çare olarak eski Yeniçeri Letaif Bey'e danışmaya karar verir. Letaif Bey'den engin bilgilerine dayanarak çocukların yerini araştırmasını ister. Letaif Bey ise kısa yoldan çocukların yerini hemen bulur ve durumu Ahmet Mithat Bey'e bildirir. Bunu öğrenen Ahmet Mithat Bey vakit kaybetmeden belirtilen konuma doğru yola çıkar. Denilen yere vardığında köy okulu önünde oturan yakışıklı Jön Türklere benzeyen iki çocuk görür. Yanlarına giderek Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah'ı tanıyıp tanımadıklarını sorar. Çocuklar ise buyurun aradığınız kişiler biziz derler. Bunu duyan Ahmet Mithat Bey yeni evlenmiş karı kocalar gibi sevinir ve hemen durumu Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah'a anlatır. Ahmet Mithat Bey'in anlattıklarını işiten Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah kardeşler ilk fırsatta Ahmet Mithat Bey ile Çerkez Özdenler köyüne giderler. Köyde kendilerini bekleyen akrabaları Felatun Rakım Bey büyük bir çalgı çengi organizasyonu ayarlamıştır. Kardeşlerin köye varmasıyla beraber kutlamalar başlar ve kutlamalar bütün gece devam eder. Köye varmaların üzerinden bir süre sonra kardeşler yazar olmaya karar verirler. Beraber birçok roman yazarlar. Bir türlü istedikleri seviyede satış yapamazlar. Fakat en sonunda yazdıkları romanlar arasından en beğendikleri roman olan Cellat, dünya çapında ses getirir ve kardeşler yazarlığı en üst noktada bırakarak Cellat romanının üzerine başka bir roman yazmazlar. Şemsettin Sami. Arabistan'da yaşayan Şemsettin Sami, çevresi tarafından oldukça sevilen ve kamunun alım-satım ihaleleriyle ilgilenen bir esnaftır. Ancak bu yaptığı iş, yaşadığı bu sefil hayattan kurtulmasına bir türlü olanak vermiyordur. Günlerden bir gün Şemsettin Sami'nin yaşadığı zorlukları fark eden, Türkiye bir devletten gelen arkadaşı Robinson Crusoe, Şemsettin Sami'ye şöyle der. Şemsettin, ana dilin gibi Fransızca ve birçok dili biliyorsun. Bu diller sana yeni bir geçim kaynağı olabilir. Tanıdığım Talat Bey ve Fitnat Hanım'ın işlettiği büyük bir matbaa var. Sen eserleri çevirirsin, sonra da matbaa ile anlaşırız. Bu senin için ikinci bir gelir kapısı olur. Bunu duyan Şemsettin Sami hemen dünyaca ünlü ve yaşadığı yerde daha önce örneği olmayan eserleri araştırmaya başlar. Araştırmasının sonucunda öncelikli olarak Orhun yazıtlarını ve Kutadgu Bilig'i çevirir. Şemsettin Sami'nin yaptığı bu çeviriler bulunduğu bölgede büyük yankı uyandırır. Böylelikle ek gelir olarak yaptığı çevirmenlik Şemsettin Sami'nin ana mesleği haline dönüşür. Mizancı Murat. İşlek bir kasabada mizan ustalığı yapan Murat Bey, aynı zamanda sahibi olduğu dükkanda çelik ve metal mutfak eşyaları satmaktadır. Bir gün gelen işlerin yoğunluğu arasında vakit bulamayan Mizancı Murat Bey, çırağını tencere kulbu almak için Kulpçular Çarşısı'na göndermek ister. Ancak çarşının ismini duyan ve kafası karışan çırak, Mizancı Murat Bey'e "Usta, Turfan'dan mı alayım yoksa Turfa'dan mı?" diye sorar. Bu soruya karşılık olarak Mizancı Murat Bey, "Tabii ki de tarihi Turfa Çarşısı'ndan alacaksın. En azından diğeri gibi ummadığımız zaman zam yapıp müşteriyi kaçırmıyor" der. Bu konuşulanlardan sonra çırak bir koşu Turfa Çarşısı'na gider ve ustanın istediği malzemeleri alıp dükkana hızlıca geri döner. Ancak koştuğu için ayağa takılan çırak dükkana girer girmez yere kapaklanır ve elindekiler etrafa saçılır. Tam bu sırada elinden fırlayan tencere kapağının üzerine doğru düşer. Yaşanan olayları gören Mizancı Murat Bey gülerek "Tencere yuvarlandı, kapağını buldu" der ve çırağının başını okşayarak onu yerden kaldırır. Ahmet Vefik Paşa. Eski tarihlerde Osmanlı'da yaşayan Emsal Durup Bey, alanında uzman bir demir ustasıdır ve Lehçe isminde bir demir fabrikasında ustalık yapmaktadır. Günlerden bir gün dudu kuşlarının sesiyle uyanan Emsal Bey, kalbinde daha önce de hissettiği ara ara tekrardan nükseden ufak bir ağrıyı hisseder. Bu ağrının tabiplerin söylediği infial sendromundan dolayı olduğunu düşünür ve sonrasında kahvaltıya ailesinin yanına iner. Kahvaltıya oturan Emsal Bey yaşadığı durumu ailesine anlatır. Annesi, "Sağlıklı beslenmediğin için böyle oluyor" deyip Emsal Bey'i bir güzel azarlar. Azarını yedikten sonra Emsal Bey evden fabrikaya gitmek için dışarı çıkar. Fabrika yolunda her gün gördüğü ama asla tanımadığı adamlara selam veren Emsal Bey, az ileride mantar toplayan arkadaşı Civan'a denk gelir. Civan'ın ne mantarı topladığını merak eden Emsal Bey, trüf mantarı topladığını görür. Trüf mantarı olduğunu öğrendikten sonra fabrikaya doğru gitmeye devam eder ve sonunda ustalık yaptığı o kocaman fabrikaya varır. Fabrikaya gider gitmez dinlenme odasına giren Emsal Bey, odada fabrikaya yeni gelen Kibar Hanım'ı görür. Emsal Bey, Kibar Hanım'ı görür görmez ona adeta aşık olmuştur.
Kendi kendine ilk görüşte aşk dedikleri şey bu olsa gerek der. Kibar Hanım'ı merak eder ve araştırmaya başlar. Bu durumu dışarıdan fark eden bir diğer çalışma arkadaşı Emsal Bey'e şu sözleri söyler. Emsal bak, tabii ki aşık olmuş olabilirsin. Evet, Kibar Hanım güzel, okumuş bir kadın. Bu zamanda kadınlar fabrikalarda pek çalışmıyor. Bu durum tuhafına gitmiş olabilir ama senin yaptığın zor bir şey. Bu kadar yorma kendini. Utanmasan kadının seceresini çıkaracaksın. Bu dekbazlıktan başka bir şey değil. Yaptığın davranış çok yanlış. Artık devam etme. Çalışma arkadaşının bu söyleminden etkilenen Emsal Bey, arkadaşının tavsiyesini ciddiye alır ve pişman olur. Emsal Bey yaptığı bu yanlıştan dönerek hayatına devam eder. Theodor Kasap. Borçya şehrinde kasaplık yapan Theodor, çevresi tarafından babası Çıngıraklı Tatar gibi eli bol ve yardımsever bir esnaf olarak tanınırdı. Theodor, kasabına gelen mahalleliyi ceplerinde paraları olup olmadığını kontrol etmeden ihtiyaç duyduklarını hissettiği anda asla eli boş göndermezdi. Yoksulların masasından et eksik olmasın, yoksul çocuklar et hayaliyle yaşamasınlar, ben daha az kazansam da olur mottosuyla çalışıyordu. Kısacası bu mesleği para için yapmıyordu. Günlerden bir gün kasabının duvarına yeni tabelasını monte ederken kasabın kapısından mahallede hırsızlığı ve pintiliğiyle nam salmış Pinti Hamit içeri girer. Normalde kasabı pek ziyaret etmeyen Pinti Hamit'i karşısında gören Theodor durumdan işkillenir. Pinti Hamit'e dönerek "Hayırdır Pinti Hamit, yine ne çalacaksın? Bence istikbalin için buradan hemen çık. Yoksa Diyojen'in de dediği gibi hayvan eti yiyenler insan eti de yiyebilir sözünü uygulamak zorunda kalırım ve seni buradan mutlu olacağın şekilde dışarı çıkarmam" der. Bu sözleri duyan Pinti Hamit çok korkar ve bir daha kasaba gelmeyeceğine söz verir. Ardından hızlı adımlarla Pinti Hamit kasaptan uzaklaşır. Direktör Ali Bey. Ali Bey, seyahat jurnali yazmak için geziye çıkan arkadaşı Ayyar Hamza'nın yerine İstiklal'in köklü kulüplerinden birinde geçici teknik direktörlük yapmaktadır. Kulübe geldiği günden beri oyuncular tarafından çok sevilen Ali Bey, aynı zamanda oldukça konuşkan ve geveze bir teknik adam olarak tanınır. Bir gün Lehçetül Hakaik gazetesinden röportaj teklifi alan teknik direktör Ali Bey, bu teklifi memnuniyetle kabul eder. Ertesi gün erkenden kalkabilmek için alarmını kurar ve uyur. Sabah alarmı defalarca çalmasına rağmen Ali Bey ancak röportaja çok kısa bir süre kala uyanabilmiştir. Kendi kendine "Kokana gibi yatmışım, bu saate kadar uyunur mu?" diye söylenerek aceleyle Lehçetül Hakaik gazetesine doğru yola çıkar. Ali Bey gazete binasına yaklaştığında kapıda kendisini bekleyen muhabire rastlar. Muhabir alaycı bir dille "Sonunda lütfedebildiniz Ali Bey, saat kaç oldu?" diyerek gülümser. Bu şakalaşmanın ardından Ali Bey ve muhabir röportajın yapılacağı binaya geçerler. Binaya girdiklerinde gazete çalışanları yemek yiyordur. Ali Bey'i gören çalışanlar, "Ya Rabbi şükür Ali Bey, sonunda geldin. Haydi sofraya" diyerek onu sofraya davet ederler. Ali Bey sofraya oturur ve çalışanlarla birlikte yemek yer. Yemek sonrasında Lehçetül Hakaik gazetesine röportaj veren teknik direktör Ali Bey, röportaj tamamlandıktan sonra antrenman için kulübe geri döner.